Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi'nin JUNO aracı Jüpiter'i incelemek üzere gönderilmişti. Ancak ana misyonunun sona ermesinin ardından görev süresi uzatıldı. Şu anda JUNO, Galileo uydularından Ganymede, Europa ve Io'yu yakın takip ediyor. Son uçuşunda Juno'nun aracı Io'nun Güney Kutbu yakınlarında yüz bin kilometre karelik bir alanı kaplayan devasa bir volkanik sıcak nokta tespit etti. Bu patlamalar dünyadaki tüm enerji santrallerinin toplamından altı kat daha fazla enerji salıyor ve yaklaşık seksen trilyon watt'a kadar bir parlaklık ölçülüyor. JUNO misyonu baş araştırmacısı Scott Bolton, bu son yakın geçiş gerçekten aklımızı başımızdan aldı. Bu olay, Güneş sistemindeki en volkanik, dünyada kaydedilen en güçlü patlama dedi. NASA, Juno'nun elde ettiği verilerle bu patlamaların büyük bir yeraltı magma odası sisteminin işaretlerini taşıdığını belirtti.